Evet, değerli basın mensupları ve de Uşak'taki yaşayan ve de Uşak dışında yaşayan tüm Uşaklı vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Uşak'ta biliyorsunuz 31 Mart 2024 seçimlerinden sonra çalışmalarımız hızlı hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve de yapılan çalışmalarımız sonucu Uşak'taki yaptığımız projelerimiz, planlarımız her şey yolunda gidiyor. Sadece planda olmayan merkezi hükümetin geçen dönemden kalan borçlarını kesmesinden dolayı bazı yatırımlarımızda eksiklerimiz oluyor. Bunun yanında biz bütün planlarımız aynı şekilde ekibimiz, çünkü son derece meclis süresinde, adaylık süresinde seçtiğimiz arkadaşlarımızla her türlü meslek grubundan arkadaşlarımız hukuktan, doktorundan, çevre mühendisinden, inşaat mühendisine kadar her alanda ekiplerimiz var. Gerekli başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz her türlü çalışmalarını yapıyor. Hiçbir eksikliğimiz yok. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bununla ilgili de her türlü Uşak'ın ihtiyaçlarını karşılamaya biz bu işe baş koyduk ve de Uşak sevdalısı olaraktan ekibimizle birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanında biliyorsunuz geçmişte başkan yardımcılığı yapan çok değerli kardeşimiz Muhammet Gür kardeşimiz de bizimle kontağa geçti. Bizimle birlikte artık belediyede Uşaklı vatandaşlarımıza hizmet vermek istediğini, bizimle birlikte yol yürümek istediğini kendisi bize beyan etti. Ben de kendisini başkanlığımıza çağırdım. Kendisini kabul ettik. Bundan sonraki süreçte Uşak'taki vatandaşlarımızın gerekli ihtiyaçlarını karşılamak adına, onun da kendisinin geçmişten gelen tecrübesiyle Uşak'taki vatandaşlarımıza kendi mevcuttaki tüm belediye meclis üyelerimizle birlikte, başkan yardımcılarımızla birlikte, bütün arkadaşlarımız, müdürlerimizle birlikte hep birlikte diyalog içerisinde çalışıp Uşak'ta daha iyi şeylerin adımlarını atmak adına hep birlikte çalışmayla alakalı hemfikir olduk. Ben Sayın Başkanımıza, başkanlık makamımıza bağlı başdanışmanlık ünvanıyla birlikte çalışmaya en yakın sürede başlayacağız. Uşaklı vatandaşlarımızın hizmetine gerekli çalışmalarımızı birlikte ekibimizle birlikte devam edeceğiz diyorum. Muhammed Başkanımıza aramıza hoş geldin diyorum. Uşak için gereken her türlü çalışmayı yapacağız diyorum. Tekrar hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun başkanım.
Sayın basın, Sayın Başkanımın teveccühüyle Uşak Belediyesi Başdanışmanlık görevini kabul ettim. Bundan sonraki süreçte Uşak'ın faydasına, Uşak için yapılabilecek projelerde geçmiş birikimlerimizi, deneyimlerimizi faydalı işlerde kullanmak, şehrimize ve ülkemize katkı sunmak amacıyla bu görevi yapacağım. Sayın Başkanımızın da biraz önce söylediği gibi resmi bir görevim yok. Yani başkan yardımcısı değilim.
Meclis üyesi değilim, memur değilim. Tamamen başkanıma bağlı danışmanlık görevimi belediyenin bundan sonraki hizmetini daha da artırma adına bir görev verildi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Tabii siyaset zor bir süreç. Burada Sayın Başkanımın özellikle bizler son seçimde rakiptik, yarıştık. Ve bu teveccühünden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Uşağımıza hayırlı olmasını, şehrimize katkı sunmasını, bu manada da çalışmalarımızı yapacağımızı buradan ifade ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. İyi günler olsun. Tekrar hayırlı olsun başkanım. Çok teşekkür ederim.